Türk Kara Kuvvetleri'nin yirmi yıllık bekleyişi nihayet sona eriyor. yirmi sekiz Ekim'de sadece bir tank değil, ulusal bağımsızlığın sembolü teslim ediliyor. Altay tankının seri üretim modeli. Ancak bu proje yılan hikayesine döndü. Neden bu kadar bekledik? Cevap basit: motor ve şanzıman ambargosu. Bugün bu ambargonun Altay'ı nasıl durdurduğunu ve yerli güç üniteleriyle tankın nasıl düşmanın tüm planlarını bozan bir canavara dönüştüğünü analiz ediyoruz. Ambargo engeli ve eski prototiplerin sınırları. Altay tankı aslında yıllar önce ortaya çıktı. Ancak yabancı ülkeler özellikle tankın kalbi ve bacakları olan motor ve şanzıman tedarikine kısıtlamalar getirdi. Motor ve şanzıman olmadan bir tank sadece bir çelik yığınıdır. Yabancı teknolojilere bağımlı olmak tankın ihracatını engellediği gibi olası bir kriz anında yedek parça riskini de beraberinde getirdi. Bu durum Türkiye'yi stratejik bir zorunluluğa itti. Güç grubunu yerlileştirmek. İşte Altay'ın hikayesi bir askeri projeden teknolojik bağımsızlık savaşına dönüştü. BATU motoru ve şanzıman çözümü. Bu devrimin ana yüklenicisi B M C Power'dır. Kritik görev bin beş yüz beygir gücündeki BATU motorunu ve ona uygun yerli şanzımanı geliştirmekti. Bu başarı sadece motorun çalışması demek değil, aynı zamanda motorun tankın tüm ağırlığına, manevrasına ve en zorlu arazi koşullarına dayanabilmesi demektir. Resmi kaynaklar BATU motorunun testlerde tankın hareket kabiliyetini uluslararası standartların üzerine çıkardığını doğruluyor. Bu yerli güç grubu sayesinde Altay, hızlanma, dik eğim tırmanma ve çeviklik konularında rakiplerine fark atacak. Yeni Altay'ın savaş alanındaki farkı zırh ve silah. Seri üretime giren yeni Altay sadece motoruyla değil, Türk savunma sanayinin diğer kritik sistemleriyle de güçlendirildi. Yerli zırh, tankın gövdesindeki zırh modülleri en son nesil yerli kompozit zırhlarla güçlendirildi. Bu M K üretimi yüz yirmi milimetre topuyla birleştiğinde Altay'ı bölgenin en caydırıcı tanklarından biri yapıyor. Aselsan'ın yerli atış kontrol ve hedefleme sistemleri sayesinde Altay hareket halindeyken bile hedefleri yüksek isabetle vurabiliyor. Yeni Altay sadece ateş gücü değil, aynı zamanda dijital zeka ile donatılmış tamamen bağımsız bir platformdur. yirmi sekiz Ekim'de kara kuvvetlerimize teslim edilecek bu tanklar, Türkiye'nin savunma sanayinde yerli ve milli çözümlerden asla vazgeçmeyeceğinin en güçlü ispatıdır. B M C Power ve Aselsan'ın başarısı sayesinde Altay, ambargo riski olmadan ihraç edilebilecek küresel bir ürün haline gelmiştir. Bu, Türkiye'ye milyarlarca dolarlık yeni bir pazar kapısı açacaktır. Peki sizce Altay, T S K'nın kara harekatı doktrinini nasıl değiştirecek? Yorumlarda bu konudaki fikirlerinizi ve sorularınızı bizimle paylaşın. Bu tür stratejik analizleri seviyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.